Herkese merhaba. Sosyal medyadan tanıdığınız iki ünlü isim buradalar. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz?
Hareketli.
Çok hareketli diyelim.
Oh ne güzel. Sevgili seyirciler, bu iki popüler isim bize bugün Depend'i anlatacak. Buyurun sizi dinliyoruz.
Anlatayım. Elimde gördüğünüz ürün Depend. İstemsiz idrar kaçırma durumlarında kullanılan ve hareket halinde bile tam koruma sağlayan yetişkin inkontinans ürünüdür. Kırkından sonra her üç kadından ve ellisinden sonra her on erkekten biri istemsiz idrar kaçırma durumu yaşayabiliyor. Bu durum gülerken, hapşırırken bile olabiliyor.
Evet, bu durum çok normal.
Aynen öyle. Özellikle sosyal aktivitelerden geri kalmak istemeyen, normal hayatını rahatlıkla sürdürmek isteyen kişiler bu durumdan rahatsız olabiliyor ve hayatlarını kısıtlayabiliyorlar. Oysa doğru ürünleri kullanarak sosyal aktivitelerine devam edebilirler. Depend emici külot, kadın ve erkeklerin anatomisine uygun tasarımı sayesinde hareket halinde bile tam koruma sağlar. Giysilerin altından belli olmaz. Aynı iç çamaşırı gibi giyilen Depend emici külot ürünleri yumuşak ve rahat tekstil yüzeyiyle iç çamaşırı hissi verir. Yoğun miktarda istemsiz idrar kaçırma durumu yaşayan kişiler için uygundur. Ayrıca iç çamaşırına yapıştırılarak kullanılan Depend mesane pet ve gard ürünleri de daha az miktarda istemsiz idrar kaçırma durumu yaşayan kadın ve erkekler için uygundur.
Siz de istemsiz idrar kaçırma durumlarında tam koruma sağlayan Depend'i tüm marketlerde bulabileceğiniz gibi internet sitesinden ve telefon hattından doğrudan satın alabilirsiniz.
Hemen arayın, Depend evinize gelsin.